Bu durum bundan bir ay öncesinden, hatta 1,5 ay öncesinden Adıyaman'da bir kişi beni aradı. Kahta'dan olduğunu. Dedi ben polis memuruyum. Sen telefon dolandırıcılığı yapmışsın bana dedi. Kalktım adama inanmadım. Dedim sen dolandırıcısın. Adamın yüzüne telefonu kapattım. Yani inanmadım açıkçası. Ondan sonra tekrardan beni aradı. Tekrardan beni aradı, dedi kardeşim bak ben polisim. Sen böyle bir hesaptan vesaire vesaire bir şeyler yapmışsın. Ben dedim ki kardeşim ben değilim. Ben bilmiyorum. Kalktım dedim ben polisi arayacağım. İnanmadım daha doğrusu. 155'i aradım. 155 dedi gereken neyse biz yaparız. Telefon numarasını ver bize dedi. Ben telefon numarasını onlara verdim. Neyse dediler, sonradan bana 155 döndü. Dedi dolandırıcı olabilir olmayabilir yani gene de dikkatli ol bana dediler. Kalktım her neyse arada 1,5 ay falan geçti. 1,5 ay geçti, ondan sonra karakoldan beni çağırdılar. Karakoldan beni çağırdılar, dedi ki Rauf Bey sen ne iş yapıyorsun, nesin, mesleğin ne? Dedim ben çiftçiyim. İlkokul mezunuyum. Ayrıyeten ben sigortalı çalışan bir insanım. Her neyse dedi burada kardeşim dedi senin doktor kimliğin var. Senin adına doktor kimliği düzenlenmiş. Sen dolandırıyor musun? Allah Allah dedim. Her neyse dedim adamın fotoğrafını, şeyini, kimliğini bana göster. Gösterdi. Tabii polis arkadaş da baktı. Ben değilim yani fotoğraftan da belli oluyordu. Aynı zamanda gün, ay, yıl tarihinden de belli oluyordu. Sadece benim TC'mi ismimi kullanmış arkadaş. Meğerse. Her neyse ifademi verdim. Kalktım geldim. Tabii ki ifademde ben adamda da şikayetçi oldum. Yani şikayetçi oldum. Ondan sonra aradan bir hafta geçmedi. Tekrardan beni çağırdılar. Çağırdılar gittim. Dedi gene aynı 3 tane dosya İstanbul'dan. Sen gene televizyon istemişsin. Telefon istemişsin. Bu sefer uzman çavuş kimliği. Ondan sonra avukat kimliği, doktor kimliği adı altında sen milleti dolandırmışsın. Her neyse adam bir tanesi düneyim beni aradı İstanbul'dan. Daha doğrusu babamı aramış, ailemi aramış, ailemi tehdit etmiş. Tehdit etmiş, sen büyük kayaya çarpmışsın beyefendi, babama demiş. Sen böyle böyle, senin oğlun böyle böyle bir durum yapmış. Her neyse babam beni aradı. Kalktım. Dedim hayırdır baba dedi, böyle bir adam beni aramış, diyor ki senin oğlun benim sevdiğimi dolandırmış.
Benim sevdiğimi dolandırmış. Dedim baba onun telefonu bana verin. Telefonu bana attılar, neyse aradım adamı, dedim kardeşim bak ben dolandırıcı değilim. Benim bu işle hiçbir alakam, bir ilgim yok. Ayrıca ben ilkokul mezunuyum. Yani ben kimliğim zaten orada her şey bellidir. Yani benim olmadığım zaten fotoğrafta da bellidir. Gün ay yılda da bellidir. Kimlikte de bellidir. Normal kimliğimi millete gösteriyor, inandırıyor. Ondan sonra doktor kimliğini artık ne yapıyorsa TC'mi kullanıyor bu bir şekilde. Yani bütün arkadaşlarımızdan, bütün vatandaşlarımızdan ricam bu kişilere inanmasınlar. Benim TC'mi kullanıyorlar, benim ismimi kullanıyorlar. Hesap da bana ait değil, hiçbir şey bana ait değil. Adam ruhsat yapmış kendi kafasına göre, kendi kafasına göre bir tane ruhsat almış. Ruhsatı gösteriyor, diyor ki benim arabam var, teminat diye milleti gene kandırıyor oradan. Bu bir an önce bu kişiyi bulsunlar ve bu kişiyi yakalasınlar, bu iş çözülsün artık. Yeter, benim evde ne huzurum kaldı. Ne yani ben artık psikolojim bozulmuş durumdayım ben şu an.